Ha.
Kırbaç dayısının arası iyi değil ki bunun.
Ona gidiyorlar.
Ne zaman?
Ne zaman?
Sabah.
Sabah.
Bu akşam gidiyorum canım.
Ha, ha. Gidiyorlar mı? Sen?
Ben gitmiyorum.
Ne?
İşte.
Seni bekleyeceğim, seni bekleyeceğim.
Ne?
Burada kalacağım ben. Sen buradasın ya.
Daha ben neyim buraya? Ondan sonra kaparım ben seni. Dereye aşağı yuvarlarım.
Vallahi ha, kapalı kapalı.
Mustafa.
Vallahi sen evcin vallahi evcin.
Ha Mustafa.
Bundan verir misin?
Ha.
Mustafa.
Böyle mi ya?
İsmail.
Sen o cesareti nerede buldun ha?
O Ferhat!
İsmail oğlum.
Ha Mustafa.
Ferhat!
Sen nerede buldun o cesareti? Taş atıyorsun.
Hadi Berat'a var vermiş.
Ne?
Ben karıya taş attırmayayım ben.
Ferhat buraya gel. Buraya gel. Çabuk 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 çabuk.
Kim için dedin sen ona?
Hı?
Amcama atacaksın taşı.
Değil mi?
Deybeme.
Sen ne biliyorsun?
Sana gülüyor.
Ay bu sene evi.
Niye?
İşte.
Niye gitti?
Eve git eve. Hadi.
Burası da ev.
Yemek hazırladı, yemek.
Ya.
Ha Mustafa? Ha uşak geldi.
He.
Amına bir şişe viski götür işte.
Amcama kızdı, amcama. Amcama kızdı diyor.
Ferhat. Amına bir şişe al, bir yere eşe, şişeyi al da gel buraya.
O duydu mu?
Amına koydum yavladın. Sen yavlunu amına koyayım değil mi? Sen kadını amına koyayım ben.
Etme Mustafa.
Ne olur ya? Hadi Ferhat.
Amına koydum oğlunu.
Ya rakı içmezsin. Bire içmez. Ben sana ısmarlayayım Mustafa.
Boy!
Abı.
Amına koydum değişiyor.
Viski içer misin?
Amına koydum değişiyor.
Viski içer misin?
Senin bir işini amına koyayım ya.
Kola iç.
Şey, açıyorum artık.
Ya ya ya.
Ben içeceydim onu.
Hah. Sen onu eş
Abi bak ben
Kime?
boşalt.
Onu.
güzel.
Verme.
Sen.
Verme.
Bir
Ya ya.
Bir
tane taç alsana.
Sen de ağız var mı de?
bardak vereceğim.
Bakın. Ben bakın.
Vereceğim bir bardak.
Ha Mustafa.
Böyle.
Ha Mustafa. Çıkıyor.
Ağzını açarım bak. Ben kapımı
Kadar abi ben taç.
Sen onu eşet, ben Ferhat'a eşede içirir, o sadır iç.
atamam. Amına koydum değişiyor. Amına koydum değişiyor.
Turşu götürürse ha.
Çok doldu mu? İçemem o kadar.
Ya ya.
Gözünüzün şöyle kimse.